Çok sıcak. Aşırı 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 sıcak. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün günlerden dört Ağustos. En son part üç videosunu yükledim. Tabii şu anda bayağı bir değişiklikler oldu. Dün klima aldık. Salona taktıracağız. İnşallah pazartesi günü takılacak. Bir tek banyoda işlemler kaldı. Banyo yapılacak. Duşakabin takılacak. Dolapları takılacak. En sonunda da biz Renklendir Hayatın sayfası var ya, birçoğunuz biliyorsunuzdur. Oradan folyo söyleyeceğiz. Emre ile birlikte folyo kaplama yapacağız banyoya. Eve geldim şimdi. Emre banyoda işlerle uğraşıyor. Ve e, beklediğim kargom geldi. Mutfak için arkadaşlar bu yandaki gördüğünüz mutfak e, tezgahını söylemiştim. Hem böyle kahve köşesi tarzında hem de mikrodalgamı ve e, tost makinemi falan alacak şekilde e, güzel olur diye düşündüm. Bugün geldi. Onu da birazdan Emre ile birlikte kurarız. Merak ediyorum nasıl duracak. Çekil bakayım Leo. İş başa düştü. Bu arada arkadaşlar bu benim YouTube'dan ilk çektiğim parayla alındı. <laughs> O yüzden bebeğim gibi bakacağım ben. Bak Emre'nin biraz işi var şu anda. Bana diyor ki yapabilir misin? Daha beni hiç tanıyamamış. Takamadım. Parası. İlk rafımızı taktık arkadaşlar. Şöyle bir sağlamlaştıralım. Evet. Yanınızda bir kişi bir kişi olursa daha iyi olur. Ama olmazsa sorun yok.
Evet, ikinci rafımız da tamam. Şimdi son rafa geçiyorum galiba. Şurada delikleri var. O deliklerden geçireceğiz büyük ihtimalle. İki. Evet. Oh, sonunda bitti. Gördüğünüz gibi kurulumu gayet kolay. <laughs> Kolaydı gerçekten. Çok sıcak ama. Şu şekilde iki tane tel rafı var. Şöyle bir barı var. Buraya da isterseniz bir şeyler asabilirsiniz. Bunu mutfaktaki son halini mutfak turunda göstereceğim. Evet arkadaşlar. Bugün kendime iş arıyorumdur. Emre bunun renklerini beğenmedi. Ben de şöyle mat siyah boyayacağım. Gerçekten bu sprey boyayla her şeyi boyayabilirim. Evet arkadaşlar, bu kirlenmiş beyaz aynamı da mat siyah boyayacağım. Çünkü sprey boya beleş geldi.
Boşa atma.
Bitti bitti.
Arkadaşlar boyamız bitti. Emre şimdi almaya gidiyor. Şu kenarları kaldı. Ama gerçekten burası böyle mat siyah çok güzel oldu. En son halini size göstereceğim. Kolay gelsin. Arkadaşlar banyomuz hala bitmedi ama çok az kaldı. Şöyle. Hemen size salonu göstereceğim. Salonumuz güzel oldu. Şu şekilde salonumuz bitti arkadaşlar. Sadece e, bu yeşil fon perdeden buraya e, şöyle turuncu renkte yaptıracağım. Bunları da geçen gün yapıştırdım. Ama şu üsttekinin üstü olmasını hiç sevmedim. Onu alıp şu alta bir yere koyacağım. Kendi kafama göre yapıştırdım çünkü. Bu şekilde salonumuz da bitti. Hatta böyle buralarda açıklık, ferahlık kaldı. Şimdi e, bir makyaj yapacağım. Daha sonra da ayrı bir video gelecek. Bu e, bebişimizin park beşiği geldi. Onu da ayrı çekeceğim sizler için. Eğer merak edenler varsa tek bir videoda bulabilir. O şekilde şimdi bir makyaj yapayım. Kendime geleyim. Şimdi hem bir makyaj yapayım hem de birazcık sohbet edelim. Bu aralar bol bol su içmeye çalışıyorum. Çünkü bebişimizin suyu birazcık azalmaya gitmiş. Ya da e, o gün ben az su içmiştim. Ondan da olabilir dedi doktorumuz. E, sonraki gelişinde yanıma gelirken iki litre su iç dedi. Öyle anlayabilirim dedi. Bu arada bu Proxy'nin güneş kremini gerçekten hiç beğen, hiç hiç beğenmedim. Ee, benim suratımda çok şey yaptı. Pütürlük yaptı ve e, çok beyaz gösteriyor. Ama aldım. Ziyan olmasın diye kullanıyorum. Artık evimizde kalmaya başladık arkadaşlar. İki gün falan oldu. Ee, daha öncesi de kalabilirdik ama klimamız yoktu. Ee, yeni klima taktırdık iki gün önce. Ay çok özlemişim böyle makyaj videoları çekmeyi ve makyaj yapmayı. Bu ara sıkıntıdan TikTok'a sarmış durumdayım. Oradan da Gülcan Kiraz yazarak beni bulabilirsiniz.
Ne yapalım? Artık evden de çıkmak istemiyorum çünkü çok sıcak hava. Dün zaten e, birlikte Emre ile yürüyüşe çıkmıştık. Çok garip bir sancı girdi. Yani o öyle bir sancı ki beni kilitledi resmen ve korktuk yani. Bu yalancı sancı olabilir yani bilmediğim için. Bebişin başı aşağıya dönmüş arkadaşlar bu arada. En son sizinle bu mutfaktaki çok amaçlı tezgah kurmuştuk. Bugün de bu videoyu bitirir atarım. Ve geçen gün ebebekten artık eksiklerimizi aldık. Tamamladık. Yeni doğan alışveriş videosu da çekmek istiyorum. Kafamda bir sürü konu var ama bir türlü eyleme dönüştüremedim arkadaşlar. Artık en yakın günde de Kuzey'in eşyalarını yıkayıp ütüleyeceğiz. Artık kontrollerim de iki haftada bire düştü. Ee, geçen gün işte S T'ye bağlandı. on dakika kadar falan sürdü. Bir sonraki kontrolde de yine bağlanacak. İşte bebeğin kalp atışlarını, sancılarını vesaire onları değerlendirecek doktorumuz. Çok şükür şu anda dediğim gibi iyi durumda. Bir sancı vesaire çıkmadı. Bazı anne adaylarında çünkü sancı çıkıyor ve e, anne adayı bunu hissedemiyormuş. Normalmiş yani. Doğuma yakın kirpik taktıracağım arkadaşlar tekrardan. Çünkü eski videolarımı, kirpikli videolarımı izlediğimde gerçekten e, çok değiştiriyormuş. Yani ben o kirpiği beğenmemiştim ama gerçekten sonradan izlediğimde resmen gözüm kendine gelmiş. Bakışlarım değişmiş yani. Bu arada yarın bizim evlilik yıl dönümümüz.
Ya ben bunu açayım.
Evet, makyajım bu kadardı. Bu hello'yu buraya koydum. Burası Emre'nin odası arkadaşlar.
Bak bakayım.
Çok güzel olmuş.
Çevir kanalı.
Arkadaşlar artık bir duşakabinimiz var. Arkadaşlar işte bakın şu anki halini görün, bir de bitmiş halini göreceksiniz. Efso olacak, efso.
Hadi bakalım.
Abartmayayım.
Hadi bakalım. Ay inşallah.
Burası Kuzey'in odası ama <clears throat> öyle bir oda yapmayacağız şu anlık. Sadece kıyafetleri falan bu odada olacak. <laughs> Ve diyormuşum halılar falan bu odada.
Aşkım şu avizeyi değiştir çocuğum bari ya.
Evet. O...
Ben sana söylüyorum avizeyi değiştir.
Ben değiştireyim değil mi aşkım? Evet.
Hayır avize al ben değiştireyim.
Bunu da buraya astım ama biraz yamuk astım. <laughs>
Bakıyorum ben de onu niye öyle astın.
Şurada size göstereceğim şeyler var şu şekilde. Eşyalarım.
Bir dahaki videoda mı?
O da bir başka videoda. Şu şekilde burada, burası da dolu. Bakın. Çok güzel.
Buraya da e, arkadaşlar Kuzey'in kirli sepeti. İçi kıyafet dolu. Bunlar yıkanacak işte. Böyle.
Benim işlerim var.
E, yatak odası da bitti ama şu an dağınık olduğu için şurayı göstereyim. E, buraya bunları yapıştırdım. Şu G E'yi boyamıştım biliyorsunuz. Bunu buraya koydum. Bu bence buraya çok mükemmel oldu. <laughs> Tipe bak. Evet arkadaşlar, annem geldi. İçli köfte yapmış elleriyle. Şimdi bir tadım yapacağım bir gurme olarak. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. İçi kalın kalmasın diye.
Ben bir tadım yapayım. Evet arkadaşlar, şöyle.
Acemi şey biraz.
Bakalım.
Ben çorba kasadan koyamıyorum şöyle.
İçi çok güzel. Ama dışı
Her şey güzel ya. Eline sağlık anne.
Afiyet olsun.
dış dış e, şeyi biraz kalın olmuş Zeynep Hanım.
Onu büyükler ablan yaptı.
Hemen ablama pas <laughs> hemen ablama paslıyor.
Benimkiler incedir o küçükler bak. Emre'ye ayırdıklarını ben yaptım.
Limonatayı ben hiç sevmiyorum, ona yaptım.
Ha.
Niye sevmiyorsun? Kola olsa içer.
Sen benim hiç gördün mü limonata içtiğimi?
Sen ne sandın onu?
Onu ben aldıydım dün iç, içelim diye.
Limonata.
Gördüğünüz gibi mutfağım az kaldı bitmesine. Ee, videoda çok göstermek istemiyorum. Birazcık da hmm, mutfak turu videosuna saklamak istiyorum. Mutfak turu yapmak istiyorum çünkü. Şöyle göstereyim ama. Üstün körü. Şu şekilde. Birazcık merak edin. Bu arada e, dün perdemiz takıldı. Bu şekilde renkleri çok güzel, toprak tonları. Sadece bu balkonu yaptırdık. Çünkü zaten bu tarafı biz kullanmıyoruz. Burada da oturduğumuz için falan daha rahat olur. Karşı e, komşularla çok dip dibeyiz çünkü. Hoş durmuyor öyle. Bu şekilde e, perdemiz de ablamla eniştemizin hediyesi. E, onların da keselerine bereket. Çok teşekkür ederiz. Bu arada Trendyol'dan şöyle e, mutfak dolaplarımın içleri için kaydırmaz, e, ne deniyor bunlara? Kaydırmaz tabanlık mı deniyor bilmiyorum artık. Şöyle bir şey aldım.
Bunları da on metre bu arkadaşlar. Bayağı yeter diye düşünüyorum. Hatta buzdolabının içlerine falan da yapacağım. Güzel oluyor. Trendyol'dan elli sekiz lira gibi bir fiyat arkadaşlar. Az önce de beşlik videomu çektim. Ee, onun da editini birazdan yapmaya başlarım. Bu videoyu da artık burada sonlandırayım. Editini yapayım, atayım. İlk önce bu videoyu atar, daha sonra beşlik videomu atarım. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.